Seçmeni yakından tanıyan, yıllardır seçmenin nabzını yaptığınız araştırmalarla tutan bir isim olarak böyle bir artık diplomatik kriz mi diyelim, ee, belki her şeyin dışında e, görülecek bir kriz olarak de değerlendireceğimiz bu üç beş günü seçmen üzerinde bir etkisi olur mu? Şöyle biraz daha ileriye baktığımızda, e, sandığı gördüğümüzde not eder mi seçmen böyle bir krizi? Çünkü bunun bir ekonomik dönüşü de oldu. Yine Türk lirasının değer kaybıyla karşımıza çıktı. İtibar kaybıyla karşımıza çıktı yanı sıra. Ne dersiniz Sayın Akaltun?
Normal koşullarda dış politika seçmen tavrını etkileyen önemli unsurlardan birisidir. Ancak ülkemizin bugünkü koşullarında dış politika ve dış ülkelerle olan dış ilişkilerimiz vatandaşın gündeminde yoktur. Ekonomik kriz, dolardaki yükseliş, pahalılık en öncelikli konu olduğu için şu anda vatandaşın birinci önceliği ekonomi olduğu sürece, dış politika, savaş olmadığı sürece, bireylerin sosyal hayatlarını etkilemediği sürece iç politikada siyasal bir kazan, kazanç veya kayıp elde etmez.
Hı hı.
Ancak e, Sayın Ahmet Akın'ın biraz önce ifade etmiş olduğu gibi bir iktidar gündemi belirleme mecburiyeti vardır. Eğer iktidar gündemi belirleyebilirse muhalefet ona uyum sağlar. Bu sayede iktidar istediği konular konuşulmuş olur. Dolayısıyla her konu konuşulduğu zaman buradaki siyasal çıktı gündemi belirleyenden yanadır. Ve bugün ülkemizde ekonomik koşullar öncelikli olduğu için muhalefet partilerin sokakta olması, vatandaşla esnafla konuşması, sizin ve birkaç televizyon kanalının vatandaşın sorunlarını, ekonomik sorunlarını gündeme taşımış olması, ülke gündemini ilk defa belki de AK Parti iktidarı ülke gündemi belirleyemez bir hale geldi. Bu nedenle ülke iç gündemi belirleyemezken dış gündemi belirlemek gibi bir strateji izledi kanaatindeyim. Ancak vatandaşın ilk dört beş hatta ilk on gündemi arasında dış politika olmadığı için iç siyasete anlamlı bir katkısı olmayacaktır. Hatta şöyle bir dezavantajı olabilir. İnsanlar siyasetçileri sorunlarına çare bulması için seçerler. Eğer evinizde yangın varsa, önemli bir sorununuz varsa, öncelikle siyasal iktidardan, yani devlet erkini elinde bulanlar, tutanlardan, kamu maliyesini kontrol edenlerden sorunlarınıza çare bulmasını beklersiniz. Siyasal iktidarlar yerel veya genel sizin öncelikli sorunlarınız yerine tali sorunlarınızdan bahsetmiş olması aradaki duygusal bağı da koparacağı için aslında AK Parti hükümeti istemese bile dış politikayı ülke gündemine taşımaktan siyaseten de dezavantaj çıkacağı kanaatindeyim.
İlerleyen günlerde tam anlamıyla göreceğiz. Sizin de daha konuşacağımız çok şey var. Özellikle yapmış olduğunuz, Tele bire özel yapmış olduğunuz araştırmanın sonuçlarını başlık başlık ilerleyen saat dilimleri içerisinde göreceğiz Sayın Akaltun.